Video izleyen herkese merhaba. Merdiven sahanlıkları ve merdivenlerin donatı imalatı yapılırken tek sıra donatı yapıldığını, tek sıra hasır örüldüğünü birçok şantiyede gördüm. De burada çift sıra hasır var. Bunun sizlere şimdi detayını göstereceğim, anlatacağım. Bu kısımları arkadaşlar şantiyelerinizde çok dikkat edin. Bunlar önemli konular. Öncelikle şu paspaylarından başlayalım. En alttaki artı eksi kısmımızın paspayı konulmuş. Üst taraftaki hasırımızın da paspayları yaklaşık üç dört mermer konularak bu şekilde halledilmiş. Hemen sizlere şöyle detaydan en alttaki hasırımızın artısından başlayalım. Alttan, alttan gelen donatılar buradaki kirişin içine normal girmiş. Döşemedeki aynen düz demir gibi. Üstteki hasırın bu tarafa gelen eksendeki demiri de buradan gönye yapılmış. Kirişin içine buradan gönye yapılıp sokulmuş. Bu tamamen doğru bir imalat. Diğer türlü merdiven koluna giden eksendeki donatılara bakalım. Bunlar hep çift hasır olması gerekiyor diye sizlere söylemiştim. Bu eksenleri hallettik. Şimdi merdiven doğrultusunda aşağıya giden donatılara bakalım. Bu merdiven imalatını yapan demircilerin birçoğu merdivenlerde tek sıra donatı imalatı yapılıyor. Bu dediğim şekilde çok yanlış. Alttan giden donatılar aralıkları yine on beş santim olacak şekilde şu şekilde devam ettirilmiş. Üstten giden donatıları da görüyorsunuz. Çift hasır olacak şekilde merdivenin başında bulunan perdeye bütün donatılar giydirilmiş ve bu merdiven askıda kalması önlenilmiş. Perdeye dayanarak ve şu köşedeki yine perdeye dayanarak merdivenin ayakta durması sağlanmış. Perdenin her iki kafasında kolonlarımız zaten mevcut. Bu taraftan da merdiveni tutan perdemiz mevcut. Burada yapılan donatı imalatı gayet doğru. Döner merdivenlerde bu şekilde imalat yapılmasını sizlere tavsiye ediyorum. Normal merdivenlerde de bu şekilde kesinlikle yaptırın. Hiçbir şekilde demirciniz tek sıra donatıyla merdiven döşemesini, merdiven sahanlığını ve merdiven demirlerini tek sıra halinde kesinlikle yapmasın. Bu kısım gayet önemli. Artık buradan diğer kol, üst kata gelecek kolumuzdaki donatıların filizlerine bakıyorsunuz. Zaten üstte olanlar ve altta olanlar burada görülüyor. Yapılan imalatın bu şekilde olması gerekli. Videoya beğeni, kanala destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.